Merhabalar, Emin Soyer ben, dermatoloji uzmanıyım. Estetik kozmetik dermatoloji alanında daha çok hizmet vermekteyim. NoMOR protokolünü yaklaşık 4 yıldır uyguluyorum. İlk benim No More'la tanışmam elektriğiyle oldu. Daha çok leke ve hani biraz gözaltı morluklarında başladım elektriğe ve daha önce kullandığım mezoterapilere göre daha fazla etki aldım, daha hızlı etki aldım. Daha az seansla bu etkiyi aldım. Bu beni oldukça mutlu etti. Sonrasında gözaltı ışık dolgusu istemeyen ama orada bir hafif hacim kaybı olan hastalarda 1.1'i kanülle uygulamaya başladım ve onların da çok mutlu olduklarını gördüm. Hem dolgu yapmadan hem de o etkiyi aldığım bir tedavi olmuş oldu. Sonrasında da göz çevresindeki ince kırışıklıklar ve hani dediğim gibi botoks istemeyen hastalarda o amaçla 1.1'i 1.8'i kullanmaya başladım. Onda da yine beklediğim o güzel etkiyi aldım. Bu şekilde bir NoMOR protokolüyle bir hikayem var. Gayet hani hasta dönüşlerinin iyi olduğu bir ürün gamı benim için.